Selamünaleyküm. Evime, kanalıma hoş geldiniz. İyi yaptınız, geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Bana destek veren bütün takipçilerime, izleyicilerime gönül dolusu, kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. İyi ki varsınız. Allah hepinizden razı olsun. Değerli takipçilerim, bugün sizlere şöyle güzel, kibar bir boncuklu mekik göstereceğim. Kıymetli takipçilerim boncuklu da istiyorlar, düz de istiyorlar. Bugün yine boncuklu istemişler birkaç takipçim. Ee, şöyle beş boncuklu kırmızı iplikle beyaz inci dizdim, yaptım. Ee, şahane gösterişli bir model. Bundan çok çok siparişler yaptım. Gerçekten çok tutulan bir model. Hiç de bozulmuyor. Kibar, zarif. Annelere göre, çeyizlere göre hediyelik çok yaptıran oldu bana. Şimdi bunu kenara koyalım. Buna da böyle e, siyah kum boncuğum vardı. Buna da şöyle bir mavi iplikten bu mavi ipliğe geçirdim. Siyah dizdim biraz boncuğunu. Bunu da siyahla yapayım. E, açık renk daha detaylı anlatmış olurum. Hem de güzel durdu. Bismillahirrahmanirrahim. Önce ne yapıyoruz? İpliğimizin uç kısmına bir tane düğüm atıyoruz. Boncuğumu da alalım kenara. Önce şu ilk baştaki şu küçük motiften başlıyoruz. Şundan. Önce bundan, sonra bundan. Zaten zikzaklı gidiyor bu model yine. Düğümümü tuttum. Bismillahirrahmanirrahim. Çevirdim parmağımda. İlk düğümümü atıp kapattım. Dört tane düğüm attım. Bir tane minnak bir kiprik koydum. Dört düğüm daha atıyorum. Canlar, bilmeyenler olur, bunu sürekli söylüyorum. Bu kaydırmalı mekik tek mekikle yapılıyor. E, iki iplikle yapılanlar düz mekik diyoruz. Ondan da çok yaptım. Yıllar önce çok yaptım. E, biraz kalın duruyor. Bazen yıkanınca kıvrılmalar oluyor kipriklerinde. Ama bu tek mekik, kaydırmalı mekik asla bozulmayan bir model. Defalarca kullanın. Hatta tülbenti eksildikten sonra eskiliyor. Ondan sonra söküp başka yazmaya tülbente dikebilirsiniz. O kadar kullanışlı, güzel.
Şimdi tepedeki kipriğimi koydum. Tepe kipriği dediğim canlar, izleyenler bilir. Şu üstteki kiprikler, yazmaya dikilen yerler. Dört düğüm de bu tarafına atıyorum. Şimdi ara bağlama kipriğini koyuyorum. Birazcık uzun koyuyorum onlardan. Dört düğüm de bu tarafına attım. Parmağımdan çıkarıp kaydırıyorum. Şöyle küçük bir motifimiz oluştu. Şimdi çeviriyorum. Motif kendime taraf. Tekrar parmağıma doluyorum. Şimdi boncuklarımızı koyacağız. Boncuklarım bazı modellerimde bu halkanın içerisine koyuyorum. Bunu da dışarıya koydum. Dışarıda kalacak şekilde. İki ucunu yine bir araya getirdim. Şöyle biraz bacak mesafesini koydum şu kadar. Üzerine atıp kapattım. Dört tane düğüm attım. Şimdi burada boncuklarımızı koyuyoruz. Buradan birer birer boncuklarımı kaydırıyorum. Dip kısma getirdim. Normal yine düğümümü atıyorum. Boncuk arada üzerine atıp bir kiprik oluşturuyorum. Boncuk da arada kalıyor. Tekrar kaydırıyorum bir tane boncuk. Dip kısmına getirdim. Arada boncuk, kipriğimi tuttum. Boncuğumu sıkıştırdım. Kipriğin arasında kaldı. Yine kaydırıyorum. Canlar böyle zor gitmesine bakmayın, yani zaman çok almıyor. Şimdi sizlere göstermek için uğraşıyorum. Eliniz alıştı mı çabuk çabuk yaparsınız. Biraz tabii ki öbürlerine göre, boncuksuzlara göre biraz uğraştırıyor ama o kadar da yani gözde büyütecek kadar zorluğu yok. Şu anda ben kamera karşısındayım. Sizlere göstermek için ağır ağır gösteriyorum. Yoksa çabuk yapılıyor. Yine boncuğumu dip kısmına kaydırdım. Bu şekil. Yine bir kipriğini atıyorum. Kipriğin arasında kalıyor, sıkıştırıyorum. Dört tane oldu. Bir tane daha koyalım.
Arada kaldı. Kapattım. İşte canlar, dört tane düğüm de bu tarafına attım. dört bu tarafta, dört bu tarafta, ortada da beş boncuk halka oluşturdum. Kapattım. Şöyle kibar boncuk, e, maviyle de siyahla da yakıştı. Siz istediğiniz rengi koyabilirsiniz. İstediğiniz boncuğu. Şimdi yine çeviriyorum. Bu şekil yapmıştım ya, şimdi çeviriyorum. Kiprikler kendime geldi. Kendime taraf. Şimdi bu alttakileri yapacağız. Motifleri, boş motiflerini. Biraz boncuklarımı geriye kaydıralım. Yaramazlar gelip elime sıkıntı veriyor. Parmağıma doluyorum. Birazcık bacak mesafesini koydum. Üzerine atıp kapattım. dört tane düğüm attım yine. İsterseniz mekiğin uç kısmıyla şu ara bağlamanın üzerine koyuyoruz bu kipriği, bu ipliğin üzerine. Kipriğin içerisinden mekiğimle çıkarıyorum. Eğer alabiliyorsanız mekiğin uç kısmıyla alın, sivri ise. Benimkiler biraz körelmiş ama şimdi yine aldım. Eğer alamıyorsanız tığla çıkarın. Tığla da göstereceğim. Şimdi biraz kıvrılma oldu. Çeviriyorum. dört tane attım düğümümü. Mesafem daraldıkça bu alttan açıyorum. Tepe kipriğimizi koyuyoruz. Kapattım. dört düğüm de bu tarafa attım. Mesafem daraldıkça açıyorum. Üstteki ipliği kullanıyoruz canlar. Alttaki ipliğimizi gidiş gelişi sağlıyor. Tekrar ara bağlama kipriğini koydum. Parmağımdan çıkarıp kapattım. İşte canlar. Şimdi ne yapıyoruz? Arada birer tane köprü koydum. Şu Şu köprülerden birer tane koydum. Sık da yaptığım oldu, köprüsüz de yaptığım oldu. Böyle köprülü sık yaptığım biraz çok iç içe geldi. Böyle biraz daha seçkin güzel durdu. Şimdi bir tane köprümüzü yapalım. Ben önce boncuklar biraz geriye kaydırayım. Elimin altına gelmesinler. Bu küçük motif kendime taraf. Şimdi köprüyü koyuyoruz. Parmağıma doladım. Bu şekilde attım. Buradaki ipliğimizi biraz uzunca tutuyoruz. Şu kadar. Herhalde bir buçuk santim vardır. Bastırıyorum parmağımla. Üzerine atıp kapattım. Şu boyda oldu. Dört tane düğüm yine atıyorum. Şimdi bu küçük düğüm motiflerden bağlayacağım. Şimdi de tığla gösteriyorum. Şu orta bağlama kipriğinden giriyorum. Bu tepedeki kiprik dikiş kipriği, bu ortadaki de birbirlerine bağlıyoruz. İpliğimi çıkardım. Mekiğimi geçiriyorum. Yavaşça yerleştirdim. Şimdi buraya tekrar dört tane düğüm atıyorum. Mesafem daraldıkça açıyorum. Tepe kipriğimizi koyalım. Dikiş kipriğini. Mesafemi açıyorum. Mekiğimi de geri açıyorum. Şimdi ara bağlamanın kipriğini birazcık uzun koydum. Kapattım. Çıkarıyorum parmağımdan. Halkamı oluşturdum. Bu arada köprümüz oluştu. Şimdi çeviriyorum. Kiprikler dışa gelecek şekilde tekrar boncukluyu koyacağız.
Parmağıma doladım. Küçük bir bacak mesafesi koydum. Üzerine atıp kapattım. Dört tane düğümümü koyu atıyorum. Mesafeyi açıp şimdi yine boncuklarımızı diziyoruz. Birer boncuk kaydırıyorum. Dip kısma geldi. Kipriğimi yapıp içerisinde parmağımla tutup kapatıyorum. Kipriğin arasına hapsediyorum. Şimdi tekrar bir tane daha kaydırıyorum. Beşinciyi de kaydırdım. Pardon, kipriğimi koymadan. Heh, şimdi koydum. Beşini de kipriklerimin arasına koydum. Dört düğümümüzü yine atıyoruz. Çıkardım parmağımdan. Bu şekil kaydırıp sıkılaştırdım. İşte canlar, iki, iki tane kipriğim oluştu. Tekrar yine bu küçük halkadan bir tane daha yapalım. Parmağıma doluyorum. Boncuk yok. Ara mesafesini koyuyorum bu kadar. Bacak mesafesini kapattım. Dört tane düğüm attım. Mesafemi açıyorum. Kipriğimden girdim. Halkamı çıkardım. Mekiğimi içerisinden geçiriyorum.
Dörder dörder yaptım. Kapattım. İşte canlar bu kadar. Umarım anlatabildim. Maviyle de çok güzel durdu. Kırmızıyla da güzel zaten. Bugünkü videomda böyle az boncuklu, kibar, gösterişli bir model. İstediğiniz renkle, kum boncuklarla yapabilirsiniz. Canım arkadaşlarım, değerli takipçilerim, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim, duacınız olurum. Bir dahaki videolarda da yine şu modellerimi hazırladım. Çok güzel, iki renkli, bu da kaydırmalı mekik. Tek mekikli olan. Hatta bir arkadaşım sormuştu renklerini, şu anda ismini hatırlayamayacağım. Songül müydü? Yanlış olmasın. Bu renklerini nasıl tek mekikle yaptın? Şimdi bundan sonra da bu modeli göstereceğim. Çok gerçekten şahane bir model. Dikilmiş hali o kadar güzel duruyor ki. Ondan sonra yine bundan göstereceğim. Modellerimi hazırladım. Allah izin verirse. Bugünkü modellerim de böyle. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.